Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün pazar, uzun zamandır video atmıyordum. Neden? Çünkü elimden aldılar tableti. Yoksa atardım. Bugün Among Us bölüm 3 ya da 4 çekiyoruz. Ve girelim. Haritada uzun zamandır oyunları özlemişim. Rengimizi de değiştireceğiz. Eğer bu videoya 15 like gelirse Brawl Stars 1. bölüm videosunu atacağım. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öyle bağırmayacağım. Dişimin apse oldu bugün, dişimi çektirdim. Şimdi başlayalım oyuna. Sesim öyle gelmiyor bu. Saat 10.30 neredeyse. Bekliyorum sizi. Şimdi şu an başlasın. Cream Imposter mı olacağım? Hı? Imposter olsam hangi rolü alacağım? Shapeshifter mı? Phantom mı? Normal mi? Ve Crewmate olursam Engineer ve Noisemaker veya bu kadar sanırım. Şimdi bekliyoruz. 11 kişi olduk. Arkadaşlar o da benim değil. Bekliyoruz. Başlayacak birazdan. Öyle sessiz sessiz konuşamıyorum. İşte bekliyoruz. 12 kişi oldu. Başlıyor. Başlıyor arkadaşlar. Imposter mı olacağım? Crewmate mi? Çoğunluk olarak Crewmate oluyorum çünkü. Hadi bakalım. Şansımı biliyorum. Bakalım hangi rolü aldık. Güzel. Scientist. İyi. İnsanların kalp atışlarına bakacağım. Yani anlaşılan biri ölürse görürüz. Aha, nerede görevim? Ve şimdi reaktörde görevim var. C kesin imposter. Ben ona oy vereceğim. Reaktörde. Aha, reaktörde şu görev var. Sayıları doğru şekilde sıra beni öldürecek dedim, öldürmedi. Aha, Jetto git ve Manuel bin ölmüş. Kesin CE öldürdü. CE görev yapıyorum yalanıyla yapıyordu. Hatta şuraya yazak. CE Imposter. Diyor.
Şimdi yazar what? Şimdi yazar what yazarı izleyin. Aha, oyu açmışlar. Tıkladım. C'ye verdik oyu. Bye bye. Ne diyor ya? Daha dilini bilmiyor. <laughs> Bekleyek işte. Bakalım kim gidecek. Arkadaşlar bakın bugün 3 Kasım bayağı. Tamam, aha past 3 gitti. C'ye 2 kişi oy vermiş. Bu arada katılanlarım Allah razı olsun. Hı. Ah be. Diğer tur da yine C'ye vereceğim. Ya da C'ye vermeyeyim. Şimdi C beni diğer tur eğer imposter sen beni bu tur şimdi beni öldürebilir. Aha. Ha, kesin reaktörde sıkıntı var. Bak Winner 1 beni kesin öldürecek. Winner 1 beni öldürecek. Aha. Flash beni öldürme. Ceset var. Öyle buldu. Ölen kim? Ölen aa C Love kadarmış. Oo, Allah Allah'ın dediği olur diyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği olur. Kendime vereceğim. Ya da yak. Aha purple. Purple kim? Aha. Aha. Şimdi veriyorlar. Aha birazdan bitecek. Aha purple attılar. Bakalım imposter mıymış? Arkadaşlar yeniden hatırlıyorum. Eğer bu video 15 like gelirse Brawl Stars bölüm 1 videosunu atacağım. İki imposter kaldı. Attık birini. Bakalım nerede görevimiz var. O 2'de görevimiz var. Winner'da bir şey var da neyse. Ha, benim gittiğimi gördü. Şimdi beni Mean Turtle görev numarası. Biz imposterken böyle görev numaraları yapıyorduk da. O Winner bak çok dikkat çekiyor. Mean Turtle görev yaptığına inandım artık. Q2 Storage'da görev var. Aha elektrik görevi.
Aha, Winner 1 beni öldürdü. Beni öldürdü Winner 1. Winner 1 beni öldürdü oğlum. Çok belli. Aa, hayret gitmiş kendisi. Topuk yap. Habibi kaptı Dubai modunu açtık. Aha. Glassy Limon'dan da şüphelendim. Ve hadi bir tur daha oynayalım. Bundan sonra kanalı kapatıyorum. Derken ben. Aha. Ben oda sahibiyim. Şimdi izleyin. Ne ibnelikler yapacağımı biliyorsunuz. Impostor olma ihtimalimi arttıracağım tabii ki de. 9 kişi olduk. Star veriyorum artık. Bekle bir 10-11 kişi olsun. Aha, artıyor. Şansa oda sahibi oldum. Hiç olmamıştım. Kendim kurduğumda olmuştum. Onda da 5 kişi toplamaz kadar adam gelmişti. Artık başlatıyorum. O herkes çıkıyor. Daha çöküşteyiz. İşte İnşallah çıkmazlar. Ah be. Aha, oyun başlıyor. Kesin imposterım. Oğlum çıktı ya. Oyun başladı. Aha, oyun başladı. Imposter mıyız? Değil miyiz? Oo. What the hell? Of ya, o da sahibi oldum. Onda da Cream oldum ya. Şanssız bir kader. Şanssız kaderime hasret gönül çalmış. Çalmış. Çalmış, çalmış, çalmış. Vay ibine gitmiş. Ya of, bu iyi impostorlar da bayağı bir ibnelik yapıyor. Ne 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 ne.
Siktir. İyi lan, burada güvenliyim en azından. Burada atsalar vent de atamazlar. Yani rahat. En azından vent atabiliyorum. Hii, aha ölü var. Aha o şapkalı beni net öldürecekti. O şapkalıya oy veriyoruz. Adı neymiş hatta? Mortini. Beni öldürecekti. Mortini Impos Mortini Mortini impostor oldum. Bana da oy verirseniz yuh. Hatta 3 el atacağım. Sizin için. Oha herkes. Hatta 2 el olarak bitireceğiz. Bana kesin oy verdiler. 4 kişiyle atılıyoruz. Kendileri de ne ediyorlarsa etsinler. Ben imposter da değildim. Kaybediyorlarsa kaybetsinler. Hatta birini koruyacağım. Milletin kimliğini öğrenebiliyor muyuz lan peki? Ama milletin kimliğini öğrenemiyoruz. Imposter. Bari Crewmate'lerin kazanmasına yardım edeyim. Bana oy atan ibnler kaybeder diyeceğim de Crewmate'ler kaybetmiş olacak galiba. Oğlum aha bak. Aha Morty. Aha baslar. Aha vay be. Bak bak bak. Oğlum bu adam işte oğlum. Imposter. Buna verin işte. Bence ona verin. Hı, birini gönderecekler. Birinin bir tane daha crewmate gönderirlerse o bitiyor zaten oylama. Aha Mortini sonunda gönderdi. Bakalım onun ahını mı almışız yoksa o muymuş harbi? Aa, imposterlar kazandı. Oğlum, İki impostor da peşinde dolanıyor.
Ve evet arkadaşlar, video bitti.